Madem ki sensizlik zalim elleriyle yakasında gözyaşlarımı suskunluğun en zalim prangası kendimden kaçışlarım. Madem ki sırf sen varsın diye salınıp durur acıyan varlığım, yüzümde ağır bir keder, geceye dağılan karanlığım. Madem ki yenilmişiz, kırılıp bükülmüşüz canına yandığım hayata. Biz çözemeden bizi çözmüş mesele. Madem ki savurmuş bir rüzgar ayırmış bizi. Aynı toprakta ayrı düşmüş başak taneleriyiz madem ki. Madem ki sensizlik bir kader gibi dizilmiş boğazıma Ne söz dinler Ne laf anlar içime hapsettiğim Sen dolu gözyaşlarım Madem ki nefesin kalbimin deli gibi çarpmasının nedeni Ne vazgeçirebilir adının koca saltanatından Gülüşünün yağdırdığı kederli sanaklardan ...seninle geçirmek istiyorum. Son nefesimde bile sen ol istiyorum. Ben de. Ben de aynı şeyi istiyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki. Ben de seni seviyorum.